Merhaba arkadaşlar, hepiniz hoş geldiniz. Bugün yeni bir taşla beraberiz. Gördüğünüz gibi bunun da içi full altın dolu. Videonun altına bazı yorumlar geliyor. Daha önceki videoların bunlar pirit olabilir mi acaba diye. Evet arkadaşlar, pirit olabilir. Ama piritin oranı önemli. Bu tür taşların içerisinde altınla birlikte pirit de olabiliyor. Hatta bazılarının içinde piritle beraber gümüş de olabiliyor. Ama ben özellikle tanıtım yaparken taşlardan sarı olan, yani içindeki değerli metalin sarı olanlarını seçmeye çalışıyorum. Gümüşlü olan taşlar da var. İçinde gümüş olan yoğun şekilde taşlar da var. Onların videosunu da çekeceğim. Şimdi bu videomuzla birlikte birkaç bir şey söylemek istiyorum arkadaşlar. Özellikle videonun altına gelen yorumlarla bir iki söyleyeceklerim var. Bazı arkadaşlarımız, bir arkadaşımız yazmış altına, demiş aynı taşın videosunu üçüncüye yapıyorsunuz diye. İşte videoyu tam izlememiş. Daha önceki videoları da izlememiş. Taşlar tabii ki kuvars taşı olduğu için birbirlerine benziyorlar fakat aynı taşlar değil. Videonun ilerleyen dönemlerinde o üç taşı da bir arada size göstereceğim. Hatta şimdi göstereyim. Bu gördüğünüz üç taşın videosunu çektik. Bu dördüncü taş oluyor ve diğerlerinden gördüğünüz gibi farklı bir taş. Hepsi birbirinden farklı. Hepsinin içinde altın, yani değerli metallerden bulunuyor. Ve hatta söylemiştim bunları pan siparişi verdim, pan geldi demiştim. Şimdi bunları öğütmenin yolunu arıyorum arkadaşlar. Böyle metal havan arıyorum. Onu bulursam metal havanla dövmeyi deneyeceğim. Olmadı başka bir şekilde diğer videolarımdan hatırlarsanız bir çekicim var. Onunla birlikte kıracağım. Fakat dağılan tozların ziyan olmasını istemiyorum. Çünkü nihayetinde içinde tozdan daha iri altınlar var. Bunlar dağılırsa bir kıymeti kalmaz. Bu yüzden nasıl bunları toz haline getirebilirim onu düşünüyorum. En kolay ve en iyi bir şekilde. Yine taşımıza dönecek olursak arkadaşlar, bu taşlar kuvars diyoruz ama bazen de kuvars kumunun göl tabanına ya da deniz tabanına çökmüş hali oluyor. İşte onların içerisine de yine biliyorsunuz özgül ağırlığı yüksek altın madeninin ve onlar da dibe çöküyor ve kuarsla birlikte dipte sıkılaşıyorlar. Daha sonra baştan söylemeyi unuttum bunu, ben deniz kenarında bulduğum bir taş bu. Daha önceki tanıttığım 3 taş derede bulduğumu söylemiştim, dere kenarında. Fakat bu taşı sahil kenarında buldum. Ve ne diyordum? Evet, bunlar dibe çöküyorlar. Kuvars kumlarıyla birlikte bir araya geliyorlar, sıkışıyorlar. Böyle taş haline alıyorlar. Bunlara bazen kum taşı da diyorlar. İşte kuvars da diyorlar. Gördüğünüz gibi bir taş. Yani böyle direkt doğrudan beyaz kuvarsa ya da sarı sitrin gibi değil. Bunlar daha farklı, böyle daha renkli renkli kum gibi taşlar oluyorlar. Ve daha sonrasında kuvvetli dip dalgalarıyla birlikte dipten yukarı doğru çıkıyor ve yine dalgaların sahile vurmasıyla sahile doğru atıyor arkadaşlar bu taşları. İşte birileri de buluyor. Bunlardan biri de benim, buldum ve size tanıtımını yapıyorum. Ve yine videoların altına gelen yorumlarla ilgili bir şey daha söyleyeyim arkadaşlar. Siz taşlarla ilgileniyorken.
Hiçbir zaman işte taş almıyoruz arkadaşlar. Yani taş satın almıyoruz, taş satmıyoruz. Taş satan veya taş satın alan birini de tanımıyorum. Yani videoların altına acil işte sizinle görüşmem lazım, işte telefonunuzu verir misiniz türünde mesajlar yazıyorsunuz, yorumlar yazıyorsunuz. Bunları çoğunu cevaplıyorum ama inanın benim size telefon numaramı vermem veya işte benim size satmanız konusunda yardımcı olmam mümkün değil. Yani eğer satabilecek olsam yarım oda dolusu bende taş var. İçinde altın olan taştan, gümüş olan taştan tutun da kuvarsına kadar aklınıza gelebilen her türlü taş var. Göktaşı var. Göktaşı olma ihtimali olan taşlar var. Onlar öyle duruyor. Eğer ki satacak bir yer bulsam ben kendim satacağım. Bunlar satılmıyor mu? Evet, satılıyor. Bunları araştırmanız lazım. Kimlerin aldığını, kimlere satabileceğinizi araştırmanız lazım. Nasıl satılır diye videolar yapıyorum. Bununla da ilgili olarak bu bulduğunuz taşları işte bir bakın, birbirinden güzel taşlar var. Deniz kenarında bulabilirsiniz. İşte size burada gösteriyorum. Bu taşları işleyebilirsiniz, kesebilirsiniz. Küçük delikler açıp takı haline getirebilirsiniz. Yukarıda linkini buluyorum. Bunları nasıl bırakıyorum? Bunları nasıl yapabilirsinizle ilgili videolar çekiyorum. Bunlardan çok güzel paralar kazanan insanlar olduğunu söylüyorum. Fakat durduğunuz yerde, oturduğunuz yerde para kazanmak imkansız. Hani ben gittim deniz kenarında 3 tane, 5 tane, 10 tane, 50 tane taş topladım. Bunları satacağım, işte iyi para ediyormuş, para alacağım diye bir şey yok. Bunları böyle söyleyen kimse varsa da bunlara inanmayın. Hiçbir videomda bu taşları buldunuz, satıp zengin olursunuz, bu taş bu kadar eder diye bir videom yok arkadaşlar. Bakın altın olan taşı gösteriyorum size işte içinde. Bunu toz haline getirip pandan ayrıştırırsanız, sonra da ısıtıp nabit altın haline getirirseniz bunu satabilirsiniz. Ama bu sizi zengin etmez. Bakın bir önceki videomu izlerseniz dünyada bulunan 5 büyük altın kütlesi videosu var. Bunu bakın, bir bakın. Eğer ki böyle bir altın buluyorsanız tabii ki satabilirsiniz, zengin olabilirsiniz. 50 kilo, 30 kilo, 25 kilo insanlar altın bulmuş. Hem de bunu yerin bir karış altında bulmuşlar. Yani doğada, kırda, bayırda dolaşırken tarlasında adam bir karış mesafeden söz ediyorum. 15 santim, 10 santim yerin hemen altında bu kadar büyüklükte altın bulmuşlar. Böyle bulursanız satıp zengin olursunuz. Bunu kaç kişi bulur dünyada? Dünyada 10 kişi, 20 kişi, hadi 50 kişi. Dünya nüfusu kaç milyar? O yüzden para kazanacağım diyorsanız bu taşlardan tabii ki para kazanabilirsiniz. Biraz yeteneğiniz varsa, bunları işleyebiliyorsanız, takı haline getirebiliyorsanız o zaman böylelikle para kazanma ihtimaliniz olabilir. Deniz kenarları, dere kenarları, özellikle göze hitap eden Yüzlerce, binlerce, on binlerce taşa sahip arkadaşlar. Burada bunların hepsini bulabilirsiniz. Hepsini tek tek bulabilirsiniz ve para kazanmak istiyorsanız da bunlardan para kazanabilirsiniz. Biz yine bugünkü tanıttığımız taşa dönelim arkadaşlar. Biraz fazla konuştuk. İşte gördüğünüz gibi bu taşın içinde full altın var. Bunun gibi taşlardan bulabilirsiniz. Bunları Instagram sayfası kurup burada sergileyip satabilirsiniz. Yüzlerce, binlerce Instagram sayfası var. İnsanlar alıyorlar, satıyorlar. Ama emek vermeden yemek olmuyor. Emek vermeden yemek olmuyor. Bu yola baş koymak lazım. Ben yapacağım, yaparım, ederim, satarım, bulurum diyorsanız bunun bir sürü yolu var. Ama ben gideyim bulduğum taşları hemen hepsini toparlayayım, satayım, böyle bir şey yok. Öyle bir şey yok. Bedavadan ki para kazanılmıyor arkadaşlar. Bedava peynir fare kapanında var. Bunu her zaman söylüyorum. Fakat hem dünya hem ülkemiz fırsatlarla dolu. Her yer fırsatlarla dolu. Bu fırsatları önemli olan değerlendirmesini bilmek. Evet arkadaşlar, bu videomuz da bu kadar olsun. Beni izlediğiniz için teşekkür ederim. Umarım faydalı bir video olmuştur. Videonun sonunda da yine bu taşımızla ilgili bir süre daha görselleri izleyebilirsiniz. Bir başka videoda görüşmek üzere. Hoşça kalın. Desteklerinizi esirgemeyin. Bu tarz videoların gelmesi için sizin beğenileriniz ve yorumlarınız ve abone olmanız çok önemli. Şimdiden teşekkür ederim. Sağlıcakla kalın.